Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve Norveç'e hoş geldiniz. Bugün konumuz trafik ve ehliyet.
Konumuz trafik ve ehliyet ve neden konumuz trafik ve ehliyet? Çünkü öyle bir döneme girdik.
Çünkü ben ehliyet almaya karar verdim. 12 yıl sonra ehliyet almanın artık gerekli olduğuna karar verdim. Bunu da oğluma borçluyum. Çünkü artık okula yürüyerek gitmek istemediğini söyledi. <laughs> Ve bu nedenle artık ehliyet almam gerekiyor. Dolayısıyla bir ehliyet kursuna yazıldım ve pek çok şey öğrenmeye başladım bir anda. Ve bu da hoşuma gitmeye başladı. Çünkü aslında Türkiye'de de ben ehliyet almıştım. Ehliyet kursuna tabii ki gitmiştim. Ben ne kadar gitmek denir tabii Türkiye'deki o ayrı mesele.
Evet.
Fakat pek bir şey bilmiyordum açıkçası. Araba kullanmama rağmen çok bilmediğim çok şey vardı. Burada şimdi onları böyle birer birer öğrenmek bayağı hoşuma gidiyor.
En azından biz ehliyet aldığımız zaman Türkiye'de öyleydi.
Evet.
Eğer farklı bir durumlar varsa yazabilirsiniz yorumlara ama biz öyle bir deneyim yaşadık.
Şu an nasıl bilmiyorum. Evet. Evet. Serkan da bundan herhalde 7 sene önce ehliyet aldı.
7 sene önce Norveç'te oldu.
Fakat tabii sen çok hatırlamıyorsun muhtemelen şeyleri.
Çok hatırlamıyorum. Çok üstünden zaman geçti.
<laughs> Evet.
Şu an ben de yeniden öğreniyorum birçok şeyi.
Taze bilgilerimiz varken biz de paylaşalım dedik.
Evet.
Öncelikle ilk videomuzu özellikle Norveç'teki trafik kurallarının farklılıkları üzerine yapmak istedik ki buraya geldiğinde ehliyet alan arkadaşlar zaten öğreniyor da hani ehliyet alma serüvenine başlamak isteyen, serüven deyince bu gerçekten aslında bir serüven. Çünkü minimum 4-5 ay sürüyor diyebiliriz.
Evet.
Bu serüvene başlayan arkadaşlar için belki böyle bir güzel bir fikir verici bir video olur diye düşünüyoruz. O nedenle bu videoyu çekiyoruz.
Evet.
Öncelikli olarak en büyük farklardan birisi sarı çizgilerin olması diyebilir miyiz burada?
Kesinlikle. Norveç'te yolda sarı çizgiler görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da yolun ortasında oluyor. Bu ne demek?
Evet. Bu ne demek? Hemen ben konunun <laughs> uzmanı olarak <laughs> cevaplayayım. Sarı çizgi aslında yolun iki farklı yön olduğunu gösteriyor. Yani bir gidiş ve bir de geliş olduğunu gösteriyor. Bu bize bir aslında kolaylık sağlıyor, evet.
Kolaylık sağlıyor bence. Hı.
Ama işin ilginç tarafı Norveç'te böyle olmasına rağmen İsveç'te böyle değilmiş. O yüzden sürekli sorular geliyor işte trafik şeyinde sınavına dair.
Değil.
Bu şey yazılı sınav olacak çünkü yazılı sınav test şeklinde oluyor. Orada işte İsveç'e geçtiğinizde neye dikkat etmeniz gerekiyor? Sarı çizgiler olmadığı için beyaz çizgide olsa karşıdan araba gelebileceğini bilmemiz gerekiyor.
Evet.
Önemli şeyimiz bu.
Evet.
<laughs> Bu önemli bir bilgi. Türkiye'de de yok sarı çizgi bildiğim kadarıyla.
Dünyada birkaç bir yerde olduğunu hatırlıyorum ama nerelerde olduğunu ben hatırlamıyorum.
Ben hiçbir fikrim yok.
Ama çok nadir bulunan bir şey olduğundan eminim.
Evet.
Ben ilk başta geldiğimde hatta karda iyi görünmesi için midir <laughs> diye düşünmüştüm ama sonradan öğrenmiştim.
<laughs> Evet. Bir başka farklılıksa aslında Türkiye'de de bir benzeri var ama buradaki biraz daha kapsamlı gibi algıladım ben. Sağdan gelenlere çoğu zaman yol veriyoruz.
Hı hı.
Özellikle bir tane işaretimiz var ki ben ilk simülatörde kullanmaya başladım arabayı. O işareti sürekli görüyorum. Sürekli önüme çıkıyor. Artık en son demek durumunda kaldım ki ben bu işareti hiç bilmiyorum dedim <laughs> hocaya. O da şöyle baklava şeklinde bir sarı.
Hı hı.
O şey anlamına geliyormuş. Burası ana yol.
Evet.
Türkiye'de böyle bir işaret var mı? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Ama ben hiç...
Çünkü biz şöyle en azından bizim öğrendiğimiz zaman da ana yol, büyük olan yola ana yol denir. Hani biraz daha subjektif bir şekilde yapıyorduk ama tabii ben olduğunu düşünüyorum.
Evet, evet, evet.
Ama bizim zamanımızda böyle bir şey yoktu.
Belki de başka türlü bir işaret, belki şu üçgen var, o şey olan, yol vermek için olan.
Evet, ters üçgen var, evet.
Ama ana yolu hiç görmedim, yani o işareti ben hiç görmedim.
Hı hı.
O yüzden bana bayağı ilginç geldi.
Eğer o yoldaysanız sağdan gelenlere yol vermiyorsunuz. Aynı ana yolda, Türkiye'deki ana yollarda olduğu gibi. Fakat onun dışında ki çoğu yerde böyle sağdan kim geliyorsa ona yol vermemiz gerekiyor. Ki bu bazen küçücük yollar oluyor.
Evet.
Biraz tehlikeli durumlar oluşturabiliyor gibi geldi bana.
Evet. Yani evet.
Biraz çekinceli bir durum yani. <laughs>
Özellikle Türkiye'de biraz araba kullandıysanız hayır ya ben burada duramam dediğiniz yerlerde durmak zorunda kalıyorsunuz.
Evet.
O da birazcık değişik oluyor.
Evet.
Hı hı.
Yine üçüncü farkımız olarak yaya geçitlerinden bahsedebiliriz bence. Norveç'te ilginç olarak yaya geçitlerinde durmak gerekiyor. <laughs> Ben Türkiye'de 4 yıl araba kullandım fakat yaya geçitlerinde hani yaya geçidi olduğunu gördüğümü bile zannetmiyorum. Bilmiyorum, belki de hani benim gittiğim yollarda yaya geçidi mi yoktu.
Evet.
Hiç durulmuyordu zaten. O yüzden hani yaya geçidinin böyle gerçekten işe yarayan bir şey olduğunu görmek bayağı yaya olarak hoşuma gidiyor.
Maalesef.
Sürücü olarak biraz endişe veriyor. <laughs> Çünkü hani ya görmezsem endişesi birazcık var şimdi. Daha yeni başladığım için, yolun daha başında olduğum için daha tam süper kendime güvenli değilim ama daha iyi olacağına inanıyorum.
Hı hı. Bu çok önemli bir şey. Gerçekten bir spoiler oldu. Norveç'te yaya geçidinden yayalar geçiyor arkadaşlar. <laughs> Ve insanlar da duruyor.
<laughs> Evet, arabalar duruyor. <laughs> Bunun dışında yine yayalarla ilgili olarak ilginç bir şey öğrendim hocamdan, trafik hocamdan. Norveç kırmızı ışıkta yayaların geçmesine imkan sağlayan, yani yayaların geçmesinin yasak olmadığı nadir ülkelerden bir tanesiymiş. Yani kırmızı ışık yanarken yayalar araba olup olmadığını değerlendirerek, araba yoksa tabii ki de, araba yoksa geçebiliyorlarmış.
Hı hı.
Yani bunun bir cezası yok. Bu da enteresan ve bence güzel yani.
Yani böyle çok katı bir şekilde bir şey yok.
Çünkü bazen çok anlamsız şekilde.
Mantık çerçevesinde.
Çünkü biliyorsunuz Norveç çok tenha bir ülke. Yani bazen hiçbir araba olmuyor. Yani boş boş beklemek çok hoşuma gitmiyordu benim ki bu konuda Serkan'la tartışıyorduk çok, hani beklememiz gerekiyor falan.
Evet.
Ben geçmek istiyordum, o beklememiz gerekiyor diyordu. Bunu da öğrendim artık, bundan sonra <laughs> kanunlar arkamda.
Damla kazandı. Evet.
Pardon, kurallar arkamda. <laughs>
Ama gerçekten yani Norveç gibi bir yerde dediğin gibi bir pazar günü birçok yayanın orada burada beklemesi boş boş çok mantıklı olmazdı.
Evet.
O yüzden mantıklı bir kuralmış.
Evet. Yine bir başka farklılık selektör kullanımı.
Evet.
Selektör derken şöyle şöyle.
Uzunları yakma, uzuna geçip kısaya dönme hızlıca.
<laughs> Evet, ki buna da aslında bir isim de koymuşlar. Lys sinyal, ışık sinyali.
Evet, ışık sinyalleri.
Evet, bir çünkü işaretler var, bir de sinyaller var. İki çeşit sinyalimiz var. Çok teori acayip biliyorum arkadaşlar. Yarın sınava gireceğim çünkü. Bir tanesi ışık.
Ama sinyalleri bizim sinyalimize karıştırmayalım değil mi? Orada farklılık var.
Evet, evet. Bizim sinyalimize burada işaret deniyor. Tein deniyor. Diğer şey korna ve selektöre de sinyal deniyor.
Sinyal deniyor. Hmm.
Aslında bir sinyal veriyorsun kornada.
Evet.
Kornada bir tehlike olduğunu, yine öbüründe de aslında tehlike olduğunu değil mi? Bir tehlike olduğu zaman karşıdakine haber vermek için.
Evet.
Mesela ne gibi tehlike olabilir? Sen daha iyi biliyorsun bu konuları.
Küçük bir anekdotla aktarabilirim. Bir kere bana böyle bir şey oldu ve ben karşıdan acaba radar mı var? Tipik şeylerimiz onu düşünüyoruz.
<laughs> Aslında o da bir tehlike mi acaba?
Onun için de kullanıldığı oluyormuş gerçi ama o da bir tehlike ama <laughs> çeşitli tehlikelerden biri.
<laughs>
Fakat ben bu selektörü gördükten sonra hızımı azalttım ne olacağını bilemediğim için ve tek gidiş gelişi bir yoldu. Virajı döndükten sonra bir traktör çıkmakta olduğunu gördüm. Yani bana eğer o selektör yapılmasaydı ben O hızımla devam etseydim karşılaşma riskim çok yüksekti.
Evet.
Kendisi beni duyuyorsa ona teşekkür <laughs> ediyorum burada.
Yani aslında çok olası bir şey mesela geyik görebilir karşıdan gelen, onun için yapabilir ki aslında demek ki o zaman selektör yapan birisini gördüğünüzde yavaşlamak en mantıklısı.
Evet. Önceden haber verebilir. Selektörün bir başka şeyi de Türkiye'den çok farklı olan, özellikle siz karşılıklı bir yolda denk geldiğinizde size yol vermek için selektör yapılıyor.
Hmm.
Bizde genelde ben geliyorum çekil. Burada %100 tersi. Yani o yüzden buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer size selektör yapılıyorsa genelde size yol vermek istiyorlardır.
Hı hı.
Buyur geç anlamında bir kullanımı var. Bu resmi değil yani. Bu aslında öğretilen bir şey yok <laughs> ama pratikte çok kullanılıyor.
Evet, böyle bir kural hiç okumadım. <laughs> Evet, tamam.
Bu nedenle de aslında Norveçli birinin Türkiye'de araba kullanması bence çok çok tehlikeli bu açıdan.
Ki zaten de duyuyoruz yani etrafta da bir şeyler.
Çünkü evet, herhangi bir selektör gördüğünde "Aa, bana yol verdi" diye geçerse ve kötü sonuçlarla karşılaşabilir.
Evet, kesinlikle. Evet.
Buna dikkat etmek gerek.
Bunun aynısının olmazsa Norveççe bir versiyonu.
Evet.
Türkiye'ye gittiğinizde nasıl araba kullanmalısınız ya da kullanmamalısınız şeklinde <laughs> yapabiliriz belki.
Kesinlikle.
Evet, hız limitlerine gelince.
Hı hı.
Burada genel olarak iki tane hız limiti koymuşlar ki bu muhtemelen Türkiye'den seyredenler için bayağı komik hız limitleri olacak. Bir tanesi 50, diğeri 80.
Evet.
50 özellikle yerleşim yerlerinin çok olduğu bölgeler için. 80 de işte otoyol olsun.
Hı hı.
Motor traffic way dediğimiz ne olduğunu anlıyorum.
Şehir arası.
Karayol mu?
Karayolu biraz daha ama küçük, çok büyük olmayan.
<laughs> Karayolu. Yani evet, çok böyle bir etrafta yerleşim yerlerinin çok fazla olmadığı yerler için olan hız limiti de 80. Bunun dışında otoyollarda bazen 110'a kadar olabiliyor.
110'a kadar.
Biz Trondheim'da hiç görmedik.
Oslo'da küçük bir yerde. Evet.
Oslo'da varmış diyorlar. Ben görmedim. <laughs>
Ve ayrıca hatta bu yıl 120'de bir yerlerde Oslo'da deneneceğini söylüyorlar ama bunlar hep küçük mesafeler, çok büyük mesafeler değil. Genelde az.
Evet.
Hı hı.
Bir de mesela Amerika'dan gelen arkadaşlarımızın garibine giden bir durum var. Mesela işte hız limiti 60 diye çıkıyor. Daha sonrasında 60'ın üstüne çizgi koyup o 60'ı iptal etmiş oluyorlar. Hani tekrar hız limitini söylemiyor. 50 demiyor mesela ya da 80 demiyor.
Evet. Hı hı.
O zaman ama işte aynı zamanda bir turist geldiğinde mesela genel geçerin ne olduğunu bilecek mi?
Çünkü genel geçerlere giriyor. Evet.
Bilmeyecek yani. O açıdan aslında biraz kafa karıştırıcı.
Bence de, bence de. Genelde ülkeye girdiğinizde veya havaalanlarında ilk başta bir tane durur ama bu ne kadar görünürlüğü var ve ne kadar aklınızda kalabilir, bu çok şey bir şey değil.
Evet, evet.
O yüzden aslında birazcık zorlayıcı oluyor.
Evet.
Tabii hız limitin önüne geçmek için radarlar kullanılıyor veya fotoğraf çeken kutular kullanılıyor. Bunlarla ilgili de hatta bu yıl şu anda %90 hepsini çalışır hale getirmişler. İlginç bir bilgi vardı. Bunu da paylaşmak istiyorum. Norveç'te bu çalışma yapılmış. Herhangi bir böyle radardan sonra 3 kilometre boyunca ortalama sürücüler arabayı daha düzgün kullanıyormuş. O yüzden de bu bir rahatlık şey var.
Çünkü bence radardan çıktığımıza emin olamıyoruz ya. Ben tam olarak nerede?
Hala çekiyor mu?
<laughs> Benim motivasyonum o, evet ya.
Hala çekiyor mu?
<laughs> Yine de ben bir süre daha gideyim de. <laughs> Öyle dediğime bakmayın arkadaşlar. Genelde hız limitlerinin hep altında sürüyorum. Hiç alakası yok.
Ya benim hayalim zaten aslında arkadan fotoğraf çeken foto kutuları. O zaman sanıyorum çok daha etkili olacaklar ama hedefleri para kazanmak değil, sadece sakin sürmemizi sağlamak diye düşünüyoruz.
<laughs> Diye düşünüyoruz. <laughs> Yine Türkiye'den hiç duymadığım bir şey daha var. Bilmiyorum, belki bununla ilgili bir düzenleme kural vardır ama ben hiç duymadım. Eğer bir kazayla karşılaşırsınız gittiğiniz yolda durma zorunluluğunuz var.
Evet.
Bu durma zorunluluğu tabii yani her kazada mı durmamız gerekiyor?
Yani eğer sen kendin bir şey yapamıyorsan en azından haber verme zorunluluğun var.
Evet ama yani hani yani kaza derken mesela sürücü yani araba kaza yapmış.
Hı hı. Ha, kendilerine bir şey yok.
Yani kendilerine bir şey olmamış.
Aha.
Onlarda da mı durmamız gerekiyor acaba?
Ya onlar da durma zorunda.
Belki bir sormak mı gerekiyor acaba bunu?
Tabii tabii evet. Yani genelde evet pratikte yapılan şey öyle bir kaza olduğunda da eğer bir araba kenarda duruyorsa dörtlülerini yaktığında bu da çok önemli bir şey.
Hı hı.
Dörtlüleri biz ancak burada acil durum, benim yardıma ihtiyacım var gibi bir sinyal olarak kullanıyoruz.
Evet, normalde hiç kullanılmıyor.
Evet, normal yani hani park ettim şuraya dörtlü yakayım diye durursanız yanınıza gelip ne oldu diye sorabilirler. <laughs>
<laughs> Evet, bunu da yapmayalım.
Evet. <laughs> O zaman gelip insanlar genelde ya da camı açıp yardım edebileceğim bir şey var mı diye soruyorlar. Sen diyorsun ki yok hayır işte arkadaki burada onunla uğraşıyoruz. Sonra devam ediyorsun mesela.
Hı hı. Evet.
Hı hı.
Bir başka yine değişik bir konu da bizim için park yerleri. Özellikle biz Serkan ilk ehliyet aldığında <laughs> epey park cezası ödedik. Çünkü böyle öyle gelişigüzel yerlere park etmek çok mümkün değil.
Kısa bir süre dursanız bile hemen bulabiliyorlar.
Ederseniz evet. Evet, hemen bir ceza yiyorsunuz ki bu cezalar da 600, 700, 800 kron civarı oluyor ki fena <laughs> bir rakam değil. O yüzden dikkatli olmanız gerekiyor park ederken özellikle. Şehir merkezinde zaten çoğu yerde park yeri işaretleri oluyor.
Evet. Ya önemli olan park yeri işareti yoksa oraya park edebileceğinizi düşünmemeniz gerekiyor. Bu çok önemli.
Evet. Türkiye'deki gibi "Aa, buraya park edeyim ne olacak ya" derseniz ceza ile karşılaşma ihtimaliniz yüksek. O yüzden park yeri işareti görmeden özellikle yerleşim yerlerinin bulunduğu yerlerde park etmemeye çalışmak önemli.
Evet.
Onun dışında bir de böyle altlarına hani işte şey yazıyor işte izinle girilir. Çeşitli şeyler alınıyor değil mi?
Evet, zonlar diyorlar yani böyle bölgeler oluyor.
Farklı zonlar, o bölgeler oluyor.
Onlar için kart alıyorsunuz.
Evet.
Aslında çok şey bayağı okuyup anlamanız gerekiyor. Veya elektrik, kesinlikle elektrikli arabalar için bazı yerlere park ettiğinizde şarj etme zorunluluğunuz var.
Evet, bazen kafa karıştırıcı oluyor çok.
Bayağı karışık aslında.
Evet, ben Türkiye'deyken de araba kullanırken alışveriş merkezine park ediyordum arabamı kolaylık olsun diye. Sanırım burada da aynı şeye devam edeceğim. <laughs> Alışveriş merkezine park edip otobüse binip döneceğim. Yani şehir merkezine gidebilirim.
Ama alışveriş yerlerinde de 2 veya 3 saat sınırı var. Yine orada da bir sınırınız var.
Evet, o yüzden onu da yapamayacağım o zaman. Tamam peki.
Biz birkaç yıl önce Danimarka'ya tatile gittik.
Mecbur öğreneceğiz.
Orada cenneti yaşadık. Çünkü arabayı yol kenarına park edebiliyorsunuz.
Bayağı kaldırıma çıkardık.
Evet. Ve bu Norveç'te normalde çok mümkün olmayan bir şey.
Yani evet. Asla ben hiç görmedim öyle bir şey.
Normal şehirlerde.
Evet.
Yani öyle kenarda durayım, 2 saniye durayım öyle bir yeriniz yok.
Ve de dükkanın kapısının önüne kadar gittik ya. O çok enteresandı.
Evet.
Burada öyle bir şey imkansız. <laughs>
Aha,
Evet, cezalardan bahsetmişken özellikle ehliyeti aldıktan sonra ilk 2 yıl içinde yanlış bir hareket yaparsanız, kurallara uymazsanız iki kat fazla ceza alıyorsunuz. Ama tam şey para cezası değil de pirik dediğimiz şey.
çaylaksınız diye. Hı hı.
Böyle
Yani böyle noktalar topluyorsunuz. O noktalar belli bir sayıya ulaştığında ehliyetinizi kaybedip tekrar sınava girme zorunluluğu vesaire gibi şeyleriniz oluyor.
evet. Evet.
Sanırım Türkiye'de bu şekilde bir sistem var şu anda bildiğim kadarıyla.
Evet, mesela sanırım tam emin değilim ama hız cezası 3 prik veriyor.
Hı hı.
Ama ilk 2 yılda hız cezası, yani fazla hızlı giderseniz bu sefer 6 prik alıyorsunuz gibi bir durum var.
Hı hı.
Ki ilk 2 yıl içinde bayağı dikkatli olmak lazım. Zaten ilk 6 ay içinde en çok kazalar yapılıyormuş ehliyet aldıktan sonra.
Doğru.
O yüzden gerçekten dikkatli olup kurallara uymak önemli. <laughs> Ben bunu bilir, bunu söylerim arkadaşlar. <laughs> Yine bir başka Türk insanı merak edecek konulardan bir tanesinde olduğunu düşündüm. Promil mevzusu var arkadaşlar. Ne kadar alkollü araba kullanabiliriz?
Evet. <laughs>
<laughs> Şu kadar içsek çıkar mı şeyde falan gibi sorular çünkü Türk insanının kafasında çok gezebiliyor.
Kaç saat beklemem gerekiyor, ne yesem çıkmaz.
<laughs> Karanfil yesem, maydanoz yesem <laughs> hiçbirisini bilmiyorum.
Hepsinin cevabı bizde yok. <laughs> Hiçbirininki yok hatta.
<laughs> Evet, promille ilgili benim en öğrendiğim, yine kitaptan öğrendiğim en önemli bilgi 0.2 promilin üstüne çıkarsa ceza var.
<laughs> Bu ne kadardır? Ya neredeyse hiçbir şey arkadaşlar. Yani bir biradan bile az olması gerekiyor. O yüzden evet.
Evet, ölçmedik ama muhtemelen öyle bir şey. Promile göre aşamalı bir cezalandırma sistemi var. Türkiye'de de öyle mi çok bilmiyorum ben ama ilk önce koşullu, ilk önce ceza alıyorsunuz, para cezası.
Hı hı.
Ardından daha yüksekse koşullu hapis gibi bir şey.
Daha yükseğinde koşulsuz hapis mi oluyor? Ne oluyor?
Koşulsuz, evet. Koşulsuz. Daha sonrasında da ilginç olan, evet o bayağı ilginç geldi bana.
Hı hı.
En yüksek şeyde, yani o aşamalı ceza dediğimde en yüksek aşamasında, evet 1.2 promili geçtikten sonra brüt maaşının 1,5 katı kadar bir ceza ödemek gerekiyor.
1.2 promile geçtikten sonra aslında.
Bence bu ceza fikri çok güzel geldi bana bu. Yani çünkü bazen cezalar hani çok zenginler için çok caydırıcı olmuyor.
Kesinlikle.
Fakat böyle bir hani maaşa göre olması bence çok iyi ama tabii maaşı da olmayan, her yerden para gelenler tabii ne yaparlar onu bilemiyorum.
Evet. En azından maaşla zengin olanlardan. <laughs>
<laughs>
Ama yine de biraz daha insaflı veya hak adil oluyor daha doğrusu.
Bir de adil oldu. Adil bence yani. Evet, hakkaniyet.
Evet, kesinlikle. Hı hı. Yani aslında ama en önemli şey diyorlar ki alkollüyken Norveç'te alkollüyken araba kullanmıyorsunuz. Alkol alıyorsunuz, kullanmayacaksınız.
Araba değil bisiklet de kullanmayın arkadaş. Hiçbir şey kullanmayın.
Ki bisiklet de yasak. Aynı şekilde scooter da yasaklandı.
Scooter da kullanmayın. <laughs> Evet, alkol tehlikeli.
Hı hı. Ve hatta öyle ki elektrikli scooterlar burada çok yaygınlaştı. Elektrikli scooter alkollü kullanırsanız ve ehliyetiniz varsa ehliyetinizi kaybetme riskiniz de var artık.
Evet, o yüzden alkol kötülüklerin anasıdır.
Evet.
Kamu spotuna hoş geldiniz.
<laughs>
Yine bir başka konu olarak beni çok strese sokan konulardan bir tanesi yine araba kullanırken çok fazla bisiklet var yollarda ve bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Özellikle kör nokta dediğimiz noktayı iyi takip edebilmek gerekiyor. Ve de bisikletlilerin karıştığı kazaların çok olduğu söyleniyor son zamanlarda. O yüzden önem vermek gereken konulardan bir tanesi. Yine dikkat etmek gereken.
Peki kazalar nasıl Norveç'te?
Kazalar enteresan bir şekilde, hatta bu senin ehliyet sınavında da çıkmış.
Sayılar. Evet, kötü bir anı olarak ben bilirim bunu.
<laughs> Kazalar enteresan bir şekilde azalıyor her yıl.
Evet, ben artıyor dedim.
Biz Türkiye'de çünkü artmasına alışkınız.
Genel alışkanlık olarak. Evet.
Evet, yani öyle bir şey olamaz yani diye düşünüyoruz. Fakat gerçekten burada demek ki iyi önlemler alınıyor. Hani aslında kaza sayılarını karşılaştırınca insan şey yapamıyor. Yani Türkiye'de çok fazla kaza var, burada az var ama hani burada nüfus 5 milyon, Türkiye'de 80 milyon diye düşününce.
Hı hı.
Fakat bu böyle bir grafiğe bakınca hani kaza sayıları azalıyor grafiği aslında bir şeylerin iyi yapıldığını gösteriyor diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Evet. Ve sayı da gerçekten düşük.
Ve bu konuda da takdir ediyorum gerçekten Norveç'i çünkü önemli bir şey.
Evet.
Hı hı.
Hı hı.
O kadar düşük ki yıl içerisinde ölen sayısı şu an 2022 için 21 civarındaymış.
Evet. Ve de kazaların çoğu aslında sürücü hatasında olan kazalar olduğu söyleniyor. En azından ehliyet sınavında çıkan sorularda zor cevap bu.
Hı.
Ve de gençlerin en çok kaza yaptığı tespit edilmiş.
Hı. Bir başka istatistik de, bu da benim sınavımda vardı. En çok kazalar yılın hangi zamanı oluyor diye düşünüyorsunuz. İçinden bir ses insanı diyor ki kar koşulları, zor koşullar olur.
Alkol gençlik bence yani.
Ama öyle değil, evet gerçek.
Bak.
En çok Mayıs, Haziran civarında yaz herkesin birazcık...
<laughs> Evet. Evet, özellikle gençlerin fazla alkol aldığı, ne denir, partilere gitti, hızlı kullanma hevesinde olduğu gibi şeyler etki oluyor tabii ki de.
Evet, kesinlikle. Evet. Maalesef.
Evet, şimdilik bahsedeceklerimiz bu kadar. Bu video aslında biraz da hani Türkiye'de ehliyet olup burada turistik amaçla gelip araba kullanacaklar için de faydalı olabilir diye düşünüyoruz.
Bence bilgiler de çok ilginç. O yüzden de insanların ilgisini çekeceğini düşünüyorum.
Evet, bana bu gerçekten ilginç gelen şeyler, o yüzden durduramadım kendimi. Video çekmeliyiz diye. <laughs> Çünkü sonra zamanla unutuluyor bunlar. O yüzden hani en azından kendimizi unuttuğumuza da bakabiliriz.
Sanıyorum ama evet.
<laughs>
Sanıyorum bu süreçte senin bu hikayen devam ederken daha fazla videolarımız da olacak.
Ha. Tabii aslında bu hani ehliyet tam olarak nasıl, pratikte nasıl alınır şeyini de videosunu biraz çekmek istiyorum. Çünkü bayağı çok aşamalı, çok karışık bir şey. Ben yavaş yavaş artık anlamaya başladım. Ha, demek ki öyle oluyormuş falan filan gibi. Güzel detaylı bir video iyi olur diye düşünüyorum.
Evet.
Ve yakın zamanda çekmeyi planlıyoruz.
Son olarak ayrıca zaten kanalımızda bulunan ehliyetin nasıl alındığına dair olan ve de arkadaşımızın anlattığı videoyu da eğer hala izlemediyseniz trafik psikoloğu, ona da kendisine buradan selamlar.
Arkadaşımız trafik psikoloğu Özlem. <laughs>
Bize çok ayrıntılı bir video çekmiştik beraber.
Evet, evet.
Bu videoyu da izlemediyseniz yine izleyebilirsiniz.
Evet, aynen öyle. Evet, bu sırada başka sorularınız varsa lütfen yorum olarak yazın ve videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Ve de alkollüyken kesinlikle araba kullanmayın arkadaşlar.
Kesinlikle araba değil, bisiklet, scooter hiçbir şey kullanmayın. <laughs> Trafik tehlikeli arkadaşlar. <laughs> Az kaza olduğuna bakmayın, trafik tehlikeli. <laughs> O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.